Ve Hüseyin Sabancı'nın ilk düdük sesiyle birlikte Samsunspor Balıkesirspor mücadelesi başlıyor. Caner orta şans arıyor. Caner şimdi geriye doğru oynadı. Muhammed Lalavele'ye doğru gönderdi. Şaban bir maçta sonradan oyuna girdi. O da yedi maçta on birde başladı. Samsunspor hücumu. Musa Sinan topu aldı. Kaleye baktı. Musa Sinan vurdu. Top Serhat'tan döndü. Ekigo. Ekigo. Top hala Ekigo'da. Kaleye baktı. Ekigo vurdu Ahmet Şahin. Musa Sinan hareketlendi. Musa Sinan uzak mesafe. Musa Sinan ve gol! Musa Sinan atıyor. yirmi dördüncü dakika. Samsunspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. İşte bakın Ahmet Şahin. Top kaybı yaşandı. Topu alan Musa yaklaştı ceza sahasına, uzak mesafeden çok şık bir vuruş. Muhammed Reis kayıp. Topu kaybetti. Erdem aldı. Hemen Musa Sinan'a. Musa Sinan ceza sahasına yaklaşıyor. Musa Sinan kaleye doğru baktı. Musa vuruyor. Son anda uzandı Ahmet Şahin de topu kontrol etti. Ekigo'dan Umar'a. Umar tekrar Ekigo'ya. Ekigo süratli. Ekigo topu aldı. İkinci gol şansı. Ekigo Ahmet Şahin'i geçemiyor. Bakalım nasıl kullanacak Muhammed bu serbest vuruşu. Şimdi işaret geliyor. Muhammed yaklaştı. Muhammed kaleye doğru gönderiyor. Son anda Soner. Şimdi ceza sahasını kontrol etti. Düdüğünü çalıyor. Muhammed Reis geldi. Muhammed Reis kaleye doğru gönderdi Soner. Çift yumruk. Top bir kez daha Muhammed Reis'e geliyor. Muhammed kontrol etti. Umar yanında. Muhammed ortaladı. Adnan bırakmadı top dışarıda. Ali Öztürk de bu sezon bir gol attı. Bu arada Samsunspor hücumu. Arif topla buluştu. Arif ceza sahasına rakibinden sıyrıldı. İkinci rakibinden sıyrıldı. Arif vurdu. Ahmet sekti ve topu ağlarda. Ali'ye doğru göndermek istedi. Araya giren Adnan oldu. İleride yine Ekigo var. Ekigo'ya doğru bir pas. Ekigo, Serhat sıyrılamadı. Bu arada Serhat yerde, Ekigo yanında biraz sinirler gerildi. Balıkesirspor'un ve topu alan Umar oldu. Kontratak şansı. İleride Ekigo var. Umar taşıyor topu. İki kişiyle geliyor Samsunspor. Musa Sinan da geldi. Şimdi Ekigo. Ekigo. Ekigo son çizgiye. Ekigo içeriye. Umar gol pozisyonu Ahmet Şahin. Musa Sinan çizgiden çıkarıyor savunma. Ekigo.
Ekigo yüzünü kaleye döndü. Ekigo başarılı hareket. Şimdi pas Arif'e. Üçüncü gol şansı. Arif Ekigo. Ekigo dışarıya gönderiyor. Oyuncu değişikliği için hazırlık başladı kenarda Samsunspor'da. Lalavele ceza sahasında. Lalavele şut şansı aradı. Burak'a bıraktı. Burak vuruyor. Soner ikinci hamle kontrol etti. Mustafa top istiyordu Ali'ye. Ali yüzünü kaleye dönme çabasında. Penaltı bekliyor Balıkesirspor. Taha Yalçıner kenarda hazırlanıyor oyuna girmek için. Serkan'ın pası. Gol pozisyonu. Üçüncü gol şansı. Son anda bir müdahale gelecek mi? Gelmiyor top ağlarda. Top ağlarda Samsunspor Turgay'la durumu üç sıfır yapıyor. Açıklar fazlalaştı. Daha riskli oynamaya başladı doğal olarak ve üçüncü golü de gördü kalesinde. Ve karşılaşma sona eriyor. Samsunspor Balıkesirspor'u üç sıfır mağlup etmeyi başarıyor.